Arabesk müziğin efsanevi ismi İbrahim Tatlıses, özel hayatı ve ailesiyle yaşadığı çalkantılı süreçle bir kez daha gündemde. Uzun süredir küs olduğu büyük oğlu Ahmet Tatlıses ve kızı Dilan Çıtak hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulunan sanatçı, "Ben babanın kralıyım" sözleriyle adeta isyan etti. "İki çocuğumdan lanet geldi. Biri kız, biri erkek," diyerek yaşanan kırgınlıkların artık dayanılmaz bir noktaya geldiğini belirtti.
Tatlıses, geçmişte verdiği bir röportajda, "7 çocuğum var ama torunlarımın sayısını bilmiyorum. Yeniden dünyaya gelsem çocuk yapmazdım" demişti. Buna rağmen yeniden baba olma isteğini de açıkça dile getirdi. Diyarbakır'da verdiği bir sözü hatırlatan sanatçı, "Eğer bir oğlum olursa adını Barış koyacağım" dedi.
Kızlarına ev verdiğini ancak büyük oğlunun bu hakları gasp ettiğini söyleyen Tatlıses, "Urfa'daki kızlarıma bir daire aldım. Peki ağabeyleri ne yaptı? O da onların hakkını aldı. Bodrum'daki 2 daireyi, Manisa'daki 5 daireyi de aldı. Bu nasıl ağabeylik? Bu ağabeylik değil, terbiyesizliktir" sözleriyle sert çıktı. Tatlıses, kamuoyunda sıkça tartışılan akıl sağlığı iddialarına da yanıt verdi. Ahmet Tatlıses'in kendisine akli melekelere sahip değil dediğini belirten sanatçı, 5 hastaneden ve adli tıptan aldığı sağlam raporlarını ortaya koydu. Hakim, 1500 şarkıyı ezbere okuyan biri nasıl akıl hastası olur dedi. Ahmet şimdi görecek, babalık nasıl yapılırmış öğrenmesi lazım diyerek rest çekti. Aile içindeki tartışmalar yalnızca sözlü açıklamalarla sınırlı kalmadı. Dava dosyalarına da yansıyan bir diğer detay, torunu Mert Tatlıses'in dedesi İbrahim Tatlıses'e ait lüks daireyi izinsiz kullandığı yönünde. Mahkeme 6 yıl boyunca süren bu kullanımın haksız olduğuna hükmetti ve Mert Tatlı'ya yüz binlerce liralık tazminat cezası verdi. Öte yandan Ahmet Tatlıses de sessizliğini bozarak sosyal medya üzerinden babasına sert yanıt verdi. "Yıllarca sustum, artık sıra bende. Hukuki sürecin tamamlanmasını bekliyorum. Gerçekler sustukça büyür" ifadeleriyle meydan okuyan Ahmet Tatlıses, "Ben oğluma babalık yaptım, sana da evlatlık yaptım. Senin gibi olsaydım çocuklarımın hali haraptı" diyerek karşı cepheden saldırıya geçti.
Tatlıses ise oğluna verdiği gayrimenkulleri geri alacağını, reddi miras işlemleri için harekete geçeceğini duyurdu. 4 evi de geri alacağım. O artık benim gözümde yok. Yeni site yapıyorum, oradan çocuklarıma daire vereceğim ama Ahmet'e asla. Artık beleş hayat bitti, gününü görecek diyerek ipleri tamamen kopardı. Tüm bu gerginliklerin gölgesinde Tatlıses bir yandan da siyasete göz kırpıyor. Gelecek seçimlerde milletvekili adayı olacağını duyuran sanatçı, "Vekiller beni istiyor, bu defa ben de sözümde duracağım. Aday olacağım" diyerek siyasete atılma kararını yineledi.
Bir yandan aile dramı, diğer yandan siyasete dönüş planları. İbrahim Tatlıses'in hayatı bir kez daha hem magazin hem de kamuoyunun merceğinde. Kavga büyürken gözler şimdi baba oğul arasında yaşanacak yeni gelişmelerde. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.